Günaydın, mutlu sabahlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu alkışlarımız Mersin İl Emniyet Müdürümüzün nezdinde, Mersin Sayın Mehmet Şahne'nin nezdinde, Mersin Asayiş Şube Müdürlüğü'ne, Çocuk Şube'ye gitsin. Çünkü efendim Sıla bulundu. Gözün aydın olsun. Maskemizi takalım. Hadi gel be, ne olacak, hadi gel. <laughs> Ay ne yapayım valla. Virüsten daha kötü insanlar var yani, yapacak bir şey yok.
Allah'ım sizden razı olsun.
Gözün aydın olsun. Bak kızıyorlar bunlar hayatım, şimdi ekranda kötü örnek olmayalım. Tamam biz testimizi falan oluyoruz ama ondan sonra kötü örnek olmamak lazım. Yoksa valla ne yapayım artık. <laughs> Yattı balık yan gider durumundayım. Çok mutluyum efendim. Dün yayınımızın hemen ardından Sıla'nın bulunduğu haberi geldi Mersin'den. Biliyorsunuz yayınımız sırasında bu amcaoğlu demeye utandığım adı Batataca. Neydi adı? Ben de hoşlanmadım insanların ismini adını aklımda tutamıyorum.
Sergen.
Sergen biliyorsunuz Mersin Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alınmıştı. Bu bir gözaltı, onu söyleyeyim. Dün geceyi de emniyette geçirdi. Hemen ardından nasıl olduysa hani bu 13 yaşındaki kaçırmada olduğu gibi anne Müge Anlı'ya çıkacağım dediğinde kız gidip teslim olmuştu ya karakola. Hemen yayından sonra Sergen gözaltına alınınca bizim kız da karakola gidiyor.
Ne tesadüf.
Evet. Çok tesadüf. Karakola gidiyor. Diyor ki işte ben de geldim. Çok korkmuş. Öyle bilgi aldım. Çok, ya kaç yaşında zaten zavallı çocuk. Ondan sonra çok korkulu bir şekilde gidiyor. Ondan sonra hemen gitti Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri bulunduğu karakoldan onu aldılar. Çocuk şubeye götürdüler. İfadesini alamadılar. Çocuk yuvasına götürdüler. Çok korktuğu için konuşamamış. Bugün ifadesini Sayın Savcımız alacakmış. Pedagog eşliğinde çocuk şubeyle beraber. Sergen de o ifadenin ardından onun ifadesi alınacak. O yüzden geceyi emniyette geçirdi. Ve bugün de adliyeye sevk edilmesi bekleniyor.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Gözünüz aydın olsun. Hepimizin gözü aydın olsun aslında.
İnşallah Müge Hanım, inşallah. İnşallah.
Bir bandımızı izleyelim, sonra sizin duygularınızı alacağım.
Sen benim gülümü nasıl soldurursun? Arkadaş olmak için ilk öğrettim, ölümü bekleniyorum.
Seni seviyorum ama olmaz, kusura bakma diyorsun. Sen kimi seviyorsun?
Müge Anlı utanç verici olayı araştırdı.
Kuzeninle konuşacaksın, haddini bilerek konuşacaksın. Abi gibi konuşacaksın. 13 yaşında çocukla ben bir ay arkadaşlık ettim diyemezsin.
Amcaoğlu ifadeye götürüldü.
Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler geldiler. Sergen Uysal'ı ifade için götürüyorlar Asayiş Şube Müdürlüğü'ne.
Küçük kız 8 gün sonra ortaya çıktı.
Aileden şüpheleniyorum ben.
Sıcak saatler, hareketli dakikalar.
13 yaşında istismara uğrayan, 15 yaşında ise kaçırıldığı öğrenilen küçük kız için Müge Anlı devreye girdi.
Bana yaklaşmaya çalıştı. Beni yakın bulduğu için benden ümit bekledi. Benden yok dedim. Kaçıramam dedim.
Seni yakın bulmayacak. Seni yakın bulmayacak. Sen 13 yaşındaki çocukla yakınlaşamazsın. Seni seviyorum ama seni şu an kaçıramam, başım belaya girer diyorsun.
Yalan söylüyor, orada da yalan söylüyor.
Seni seviyorum ama olmaz, kusura bakma diyorsun.
Evet, kuzen olarak beni kurtar diyor. Beni ancak sen kurtarırsın diyor.
Sen kimi seviyorsun? Sevemezsin. Beni kaçır, o da seni seviyorum ama polisle başım belaya girdi. Bu diyalog nasıl geçer?
O zaman konuşmayın siz de küçük kuzeninizle konuşmayın.
Benim evime getiriyor, zehiri koyuyor. Daha halen konuşuyor.
Aa, niye konuşmayayım ki? Sen olayı çarpıtma.
Ve gösterin bana ya.
Ben hiç böyle davalara gelmem, kusura bakma, hiç de yemem. Kuzeninle konuşma falan ne demek?
İspatım, ispat.
Kuzeninle konuşacaksın, haddini bilerek konuşacaksın. Abi gibi konuşacaksın, abla gibi konuşacaksın.
Müge Hanım. Müge Hanım.
13 yaşında çocukla ben bir ay arkadaşlık ettim diyemezsin.
Amcasının 15 yaşındaki kızını kaçırdığı iddia edilen 25 yaşındaki Sergen Uysal, Mersin Emniyet Müdürlüğü ekiplerince canlı yayınımız sırasında alındı. Hakkında 13 yaşındaki kuzenini istismar ettiği suçlamasıyla da soruşturma yürütülen Sergen Uysal, ifadesi alınmak üzere Mersin Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü'ne getirildi.
Sen benim evime zehiri getirip içir deyip de ondan sonra ben seni kaçırırım diyen sensin. Daha halen ne konuşuyorsun ya? Sana kaç defa ikaz ettim ben benim çocuğumdan uzak durun diye.
Doğru söylüyor valla. Doğru söylüyor.
Utanmıyor mu? He?
25 yaşındaki amcaoğlunun ifadesinin alındığı saatlerde bir başka sıcak gelişme daha yaşandı. Annesiyle dayısının aramak için programımıza katıldığı kızımız 8 gün sonra ortaya çıktı.
Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Büro ekipleri çocuk şubeye doğru gidiyorlar.
Mersin Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürülen küçük kızı görmeye ilk gelenler arasında babası Sinan Uysal vardı.
Ben çok memnun oldum. Sevindim. Allah razı olsun Müge Anlı'dan. O olmazsa olmazdı yani. Kızıma bakacağım. İyi mi kötü mü göreceğim inşallah.
Yayınımızın ardından 8 günlük endişeli bekleyiş son buldu. 15 yaşındaki liseli kız artık güvendeydi.
Bulunmuş, çok sevinçliyiz. Müge Hanım'a teşekkürlerimizi iletiyoruz. Görüştükten sonra diğer detayları da sizlerle paylaşırız.
Gözünüz aydın, kızınız bulundu.
Ederim, çok teşekkür ederim. Çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Müge Anlı'ya çok teşekkür ederiz.
Üzülmüştü kaybolduğuna. Annesi de çok üzülüyordu. Yani nereden baksan bir yıldır bu kızın şeyiyle, davasıyla uğraşıyordu. Çok şükür şimdi bulundu, sevinçliyiz.
Bulunduğu haberini babasından biz telefonla öğrendik. İnanın yani evden buraya gelene kadar diyebilirim ki uçarak geldik. Ayaklarımız yerden kesildi. Gerçekten çok mutluyuz. Ben özellikle bir durumu da belirtmek istiyorum. Karşı tarafın iddia ettiği çocuğu annesi babası dövüyor. Kesinlikle yalan. Babasının işten gelmesini sabırsızlıkla bekleyip babası geldiğinde inanın kucağına atlayıp sarılan bir çocuk. Özellikle Müge Hanım'a Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çocuk şubede ilk ifadesi alınan küçük kızın pedagog eşliğinde ifadesini ise soruşturmayı yürüten Cumhuriyet Savcısının alacağı öğrenildi.
İçeri girdim. Kızım benimle görüşmeyi istemedi. Yarın uzman ekipler ifadesini alacakmış.
Amcasının 15 yaşındaki kızını zorla tuttuğu suçlaması bulunan Sergen Uysal hakkında ise kuzeninin savcıya vereceği ifadeye göre işlem yapılacak.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hem Sayın Savcımıza hem de Emniyet Müdürlüğü'ne. Şunu söyleyeyim, burada iki konu var. Birincisi dün anlam veremediğimiz konu. Bakın bu çocuk şu anda Aralık doğumlu zaten. Yani şu anda 15 yaşına girmiş gibi gözüküyor ama. Ne dedi dün o bağlanan Sergen? 2008'in Haziran'ında dedi benim babam vefat etti. 2008 Haziran'ında beni teselli etti dedi. Yani şimdi siz buradan bir de 2,5 sene öteye gidin. Yani tam 13 yaş bile, 13 yaşında.
Yani 13 yaşındaydı.
12 buçuk, 13 yaşında.
Müge Hanım 13 yaşındaydı benim kızım.
<coughs> Evet. Ve o sırada 13.
İstismara uğradığı tarih neyse o tarihe göre Sayın Savcımız iddianameyi tanzim
Müge Hanım kayıtlara
Yani 2018.
edecek.
Müge Hanım
Evet,
Şimdi bir dakika dur.
kayıtlara bakılsın.
2018.
2018'de kızın verdiği ifadeler de elime geçti. Şimdi bunları burada okumayacağım ama zaten gerekli yerler o ifadeleri almıştır. Şimdi burada evet denetimli serbestlikten faydalanmış. İşte hep söylüyorum ya bunların davaları görülüyor. Bu insanlar cezalarını da alıyorlar. Ama dava sürecinde dışarıda kaldıkları için yani o da kendi köyünde, kasabasında, kahvesinde şöyle bir izlenim yaratıyor. Ya ne oldu işte girdim karakolun ön kapısından arka kapısından çıktı gibi bir izlenim yaratıyor ki ben buna karşıyım.
Evet.
Suçlunun cezası o an verilecek. Herkes onu o an görecek.
Yani.
Diyecek ki alınıyor, götürülüyor, cezaevine konuluyor. Budur. Ve ayrıca kimse de benim başıma gelmez demesin. Hiç kimse çocuklarıyla kelepçe takıp size de geleceğim kelepçe takıp yan yana dolaşmıyor. Hepimizin çocuğu okula gidiyor. Tabii ki okula göndereceğiz. Tabii ki sosyalleşmesine, eğitim almasına vesile olacağız. Ama bu sırtlanların da uzak durması için elimizden gelen her çabayı göstereceğiz. Bugün onun çocuğuna, yarın senin çocuğuna.
Yani.
Yani
Cezalardan beklenen kamuoyunda caydırıcılığı uygulamak. Bu hissi verebilmek.
evet.
Eğer siz bu hissi verdiremiyorsanız o zaman kanun varlığının beklediği gaye elde edilmemiş demektir. Onun için de gününde, saatinde kanunun ağırlığı vatandaş arasında hissedilecek. Ve mağdurlar da kanun var bu memlekette, bakın gerekli yaptırımlar yapıldı diye rahat nefes alacak Adliyemiz var diye de hem Tanrı'ya hem devletimize şükredecek.
İnşallah
Evet, şimdi yani iki
Bütün
hocam sizin
dava
mesele bu.
sayenizde inşallah.
var dediğim gibi. Benim aslında dün en çok sinirlerimin bozulduğu bu 13 yaş davasıydı. Olmaz. Aralarında 12 yaş fark var tutanaklara göre. Yani 13 yaşındayken bu kız, o adam 25 yaşında. Olmaz.
Yani Müge Hanım.
Olmaz yani. 25 de olmaz, 24 de olmaz. Olmaz. Çocuk 13 yaşında. 13 yaşında çocuğa sen öyle yan gözle bakamazsın. İkinci davada çocuk 8 gündür, 9 gündür ortada yok. Şimdi eline bir takım belgeler almış, bana kaçır dedi de ben kaçırma dedim falan. Çocuk zaten 14'ünü yeni bitirmiş. Kime gidecek? Yani kime gidecek, kime gitme imkanı var?
Müge Hanım.
Tabii ki şimdi gerekli makamlar gerekli işlemleri yapacaklardır. Güvenimiz sonsuz.
İnşallah, inşallah.
Güvenimizi boşa çıkartmadılar. Bir kez daha teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Buyurun. Dur senin bir bulunma bandını da izleyelim ya.
Müge Hanım.
Bir dur. Dur.
Ne mutlu ki böyle bir Müge Hanım var yani Türkiye Cumhuriyeti'nde. Allah razı olsun sizden.
Günlerce endişeyle akıttığı gözyaşları bu defa mutluluktan akıyordu Güler Uysal'ın.
İyi ki buraya gelmişim, iyi ki başvurmuşum. Zaten inanıyordum Müge Hanım'a. Allah razı olsun binlerce defa.
Çocukları için eşiyle birlikte hiçbir fedakarlıktan kaçınmadıklarını söyleyen anne, küçük kızına yaşatılanlardan dolayı öfkesini dindiremiyordu.
Benim eşim çocuklarına yedirmeden kendi ağzına getirmezdi. Şimdi diyorlar ki anne baba kötü, niye kaçtı kızım? Onlar benim ailemin içini bilemezler. Şimdiye kadar tırnaklarımla kazıdım. Yemedim yedirdim, giymedim giydirdim. Babasıyla ikimiz mücadele vere vere büyüttüm ben o üç çocuğumu. Sıla benim göz bebeğimdi, çiçeğimdi. Ne istediler benim gül gibi kızımdan? Ben herkesin sesi olmak istiyorum. Kızım gibi küçük çocuklara ilişmesinler. Başka kız çocukları kaçırılmasın. Okullarını rahat okuyabilsinler. Geleceklerini rahat sağlayabilsinler. Bizim gibi aileler de perişan olup parça parça parçalanmasınlar. Kimin ilgisi varsa benim çocuğumu 16 gün nerede sakladıysa hepsinden en büyük cezayla cezalandırmalarını istiyorum ben.
Tıpkı Güler Hanım gibi küçük kızın dayısı da büyük bir mutluluk yaşıyordu.
Sağ salim bulundu. Çok mutluyuz. Bizi çok sevindirdiniz. Anne kuzuları böyle ailelerine koparılmasın. Böylesinlere en ağır cezasını verilmesini istiyoruz. İyi ki varsın.
İyi ki varsın Müge Hanım.
Teşekkür ediyoruz.
ATV'nin çiçeğisin, gülüsün. Allah razı olsun.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.